Hellcat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft yapıyorum. Evet. Şimdi başlayalım. Bakın burada şey var. İşte burada alt çekmece var. Hani bilmem çalışma masalarında alt çekmeceler oluyor ya. İşte ben de Minecraft'ta böyle yapılıyor. Alt çekmeceler böyle yapılıyor. Alt çekmeceli evet, şey yani neydi o? Çalışma masaları böyle yapılıyor Minecraft'ta. Arkadaşlar umarım videolarımı takip ediyorsunuzdur. Çünkü videolarım çok güzel oluyor. Arkadaşlar birazcık videom uzun sürecek. 15 dakika olacak videom. 15 dakika. Neyse arkadaşlar. Şimdi şehrimize ne yapsak? Şuraya şey yapalım ama ne yapalım? Arkadaşlar buraya böyle bir şey yapmak istiyorum. Buraya en sinirlendiğim kişiyi koyacağım. Ve benim en sinirlendiğim kişi Creeper. Creeper, senin işin bitti. Hapse giriyorsun. Sen de bu hapisten kurtulamazsın. Çok zor kurtulursun. Patlayarak kurtulabilir ama bana hiç hasar veremez. Çünkü buraları obsidiyenle kaplayacağım. Patlayınca nasıl patlayabilir? Ben bu kadar düşünceli birisiyim. Yani öyle kafamdan atmam. Böyle unutmam ben. Tabii ki buralara şeyden de koyacağım. Demiştim zaten obsidiyen. Evet arkadaşlar buraya Creeper'ımızı koyuyoruz. Hazır mısınız?
Dur. Şimdi creeper'imizi koyduk. Koy. İşte bu deli. Arkadaşlar bakın. Sizin de en sinir olduğunuz canavar kim? Onu yorumlarda yazabilirsiniz. Aa, ne oldu? Ne oldu? Hani beni patlatıyordunuz? Arkadaşlar var ya. Canlı da ben bunları çok sinirliyim. Ya sadece onlara bir şey yapmıyorum. Sadece yemek bulmaya gidiyorum. Onlar ise beni patlatıyorlar ya. Bana bak. Aa, aklın başına gelene kadar orada kalacaksın. Arkadaşlar şu hıza bakın ya. Ne kadar fazla hız var. Ve ağacın tepesine atladım. Ama düşmedim. Çok şanslıyım. Gel. Hop hop zıp zıp. Bum. Neyse arkadaşlar polis merkezine geleyim. Ve polis merkezi bu kadar. Ha, burada da kılıçlarımız var. 2 dakika bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar işte böyle. Arkadaşlar burada bir şey olması lazım. Herhalde oraya bir şey koymadım ya. Aynen bir şey koymamış. Tamam ama orada polis yok ya. Polis kim olacak? Polis, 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 polis kim olacak? Polis. Neyse kafamdan atayım işte. Birisi olsun ama kim olsun? Şu olsun. Domuz Pigmen olsun. Buranın polisi sensin, tamam mı? Al bak bir sürü arkadaşım var. Polis arkadaşlarım var bak. Alın. Şimdi siz burada durun. O çok fazla oldu ya. Öldürelim.
Buradayım.
Ama azını öldüreceğim. Çok fazla oldu çünkü arkadaşlar oyun kasar, oyundan çıkartabilir.
Oyunun yapımcısı bizi oyundan çıkartabilir. Arkadaşlar gittim baktım, bir sürü yıldız vermişsiniz bu oyuna ve çok sevmişsiniz. Ben de bu oyunu çekiyorum. Minecraft sevenlere de Minecraft çekiyorum. Bilmeyenler kanalıma bakabilir. Gelme gelme gelme. Kaçma. Aferin. Burada nöbet. Neyse. Bak elini uzattı. Elini niye uzatıyorsun kardeşim? Elini niye uzatıyorsun? Neyse, iskeleti yanıp ölmüş. Tabii ki şimdi sabah ölür tabii ki. Sabahları biliyorsunuz iskeletler ölüyor. Üf, uf, uf. Vun, bum. Creeper kaybolmuş. Creeper'lar nereye gitti? Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olun ve videoma like atın. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar. Evet. Aslında size demiştim ben. Şeyde bitireceğim videoyu demiştim. 15 dakika olunca bitireceğim demiştim. Bakın şuraya 8 dakika olmuş. Şu 11, 12, 13 diye sayan şeye bakmayın. Kalan şeye bakın. 8 yazıyor orada. Yani 8 kalmış. Ben 15'te bitirmek istemiyorum. Çok çabuk bitireyim de. Yani uzun sürmesin video. O kadar da uzun sürmesin ya. Neyse, kapatayım videoyu. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bir daha video gelecek. Evet, bu videoyu izleyenler. Video bu kadardı. Bir daha video gelecek, izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur veya kanalıma abone oluyorsunuzdur. Ben bir tane uyarı yapmıştım. Onu 3 izlenmiş. Teşekkür ederiz. Görüşürüz. Bay bay.